Uzun bir aradan sonra yine bir video çekimindeyiz. Bir kutu açılımı daha yapacağız. Torna bıçakları geldi. Bir set gergedan ahşap torna bıçakları. Yeni nesil bıçaklar. Ben dayanamadım. Kutusunu açtım ama sonra vazgeçtim. Tekrar bir video çekeyim. Kutu açılımı ile alakalı dedim. Ve bunu da sizinle paylaşayım arkadaşlar. 5 adet yeni nesil ahşap torna bıçakları. Elmas uçlu görmüştüm. Bunlardan daha önce Türkiye'de üretilmiyordu. Artık Bursa'da gergedan ahşap torna bıçakları üreten bir yerimiz var artık. Kutulaması oldukça özenli. Çok istiyordum böyle bıçaklarım olsun. Torna var ama bıçaklar yok. Ve bir sürü takipçimizin de en çok mağdur olduğu konulardan bir tanesi kaliteli ahşap torna bıçakları temin etmede oldukça zorlanıyordu arkadaşlar. Artık böyle bir sorunumuz yok. Tornamız var artık. Torna bıçaklarımız da var. Elmas uç, yüksek sürtünme ve ısıya dayanıklı uçlar ve vidalar sayesinde iki ucu da çevirip kullanabiliyoruz. Birinci ucumuz bu. Üçgen sivri ucumuz. İkinci ucumuza bakalım. Şaftı da oldukça güzel. Siperin üzerinde iyi iş çıkaracağını düşünüyorum. Bol bol video çekeceğiz zaten sizinle. Bunları da sizinle paylaşacağız. Üçüncü ucumuza geçelim. Biraz acele ediyorum. Şöyle yapalım. Kutumuzu kenara çekelim. O şekilde devam edelim.
Diğer taraftan açalım. Sabırsızlık böyle bir şey. Acele ediyorum biraz. Uzun zamandır böyle bıçak aradığım için bu da oldukça normal. Bu da düz işlemler yapabilmek için. Arkadaşlar bu torna bıçakları yeni başlayan arkadaşlar için müthiş bir kolaylık sağlıyor. Profesyoneller için de öyle de ama yeni başlayan arkadaşlar için çok çabuk öğrenebilme sağlıyor. Gelelim dördüncü bıçağımıza. Evet. Oval bıçak. En çok kullanacağınız olan bıçaklardan bir tanesi paso almak için, yani ağacı ilk etapta yuvarlatmak ve basit oval desenler çıkartmak için bardak, tabak gibi nesnelerin içerisinde oymakta kullandığımız bıçaklardan bir tanesi. Ben bu tarz ürünler yaparken oldukça sıkıntı çekiyordum. Artık bu bıçaklar sayesinde biraz daha serileşecek işlemler. Evet, bir tane daha biraz daha darı olan köşeli bıçak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işçilik oldukça güzel, kaliteli ve metaller de zaten kendisini iyice gösteriyor. Bıçaklarımızın şöyle bir yerleştirelim. Bıçaklarımızın uzunluklarını merak eden arkadaşlar için de ölçelim. Sap kısmı pirincin bitişine kadar 31 cm. Öndeki metal kısmının uzunluğu 19. Ucun tam bitişin noktasına kadar 20 cm.
Şaftın kalınlığı 12 mm. Uçların genişlikleri 15 mm, 2 adet var. Bir tane yine 15 mm köşeli olandan var. Genişlik tam olarak bir bakalım. 14 mm. 14 milimetrelik bir ağız yapısına sahip. Bunu çok kullanacaksınız. Zaten bu bıçaklar en çok kullanılan bıçaklar. Elinizden düşürmeyeceğiniz bıçaklardan bir tanesi de bu. Çünkü kullanımı en kolay bıçaklardan bir tanesi. Gerçi hepsi kullanımı çok kolay. Diğerki videolarda bunları kullanımıyla alakalı vazolar, mumluklar, şamdanlıklar gibi ürünler yaparak videomuzda paylaşacağım arkadaşlar. Bu bir kutu açılımıydı. Videonun altına linkini atacağım. Gergedan ahşap torna bıçakları yeni nesil diye. Telefon numarasını da bırakacağım. Torna hakkında, bıçaklar hakkında çok geri dönüş oluyordu. O yüzden size bunları videonun altında paylaşacağım. Video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Bıçaklar Bursa'da üretiliyor. Diğer makinelerimiz de Adana'da Hayes firmasından geliyor. Makinelerden oldukça memnunum. Kullandığım makineleri de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Torna bıçakları biraz atölye dağınık, şu anda toparlamaya çalışıyorum. Diğerki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.